Arkadaşlar yeni bir lezzetin peşindeyiz bugün. Gaziemir'deyiz. Dönerci Şaban'a geldik. Sabahın erken saatleri olmasına rağmen, 11 gibi olmasına rağmen saatin, Şaban Usta'nın önünde şu anda kalabalık oluşmuş. Şöyle Şaban Usta'nın doğru yanına ilerleyelim. Burası Gaziemir bölgesinde bayağı bir eski işletme. Şu anda taklitleri olmasına rağmen İzmir'de. Ama gerçek Şaban Usta burası.
Aleykümselam. Buyur kardeşim.
Şu dönerin büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Zaten lezzetini bence burada gösteriyor. Ustam bu sıcağın önünde.
Aynen biri sade.
Ustamız pişmiş taraflarından şimdi ince ince kesiyor. Bunu kesmek biraz ustalık isteyen bir iş galiba.
Tabii %100 yani dışarıdan baktığın gibi değil. Her işin muhakkak bir zorluğu yanı vardır yani.
Yani ben bunu alıp kesemem değil mi?
Bence de kesemezsiniz yani.
Şu anda ona baktım da herhalde kesemem diye kendimden onu düşündüm.
Şimdi basit gibi görünüyor ama değil yani. Ama her şeyin bir zorluğu vardır.
Tamam ya, atayım abi sana mail
Evet, hayatta her şeyin zorluğu var.
dışarıda çünkü ofisteki bilgisayarda kaydı da şeyde telefonumda kaydı da sana ileteyim abi ben de.
Evet.
Dönerci Şaban'a geldik şimdi. Ustamızla tanışalım. Selamünaleyküm, hayırlı işler usta.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sıcakta çalışmaya devam ediyorsun usta.
Muhakkak böyle sıcaktan başlıyoruz.
Usta kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Yani ben 25 sene oldu yani bu işin içindeyim yani.
Bayağı da artık siz de eskimişsiniz.
Tabii artık biz şöyle diyeyim yani bir atasözü vardı yani çekirdekten yetişme yani. Bulaşıktan başladık bu işe yani.
Bulaşıktan başlayıp
Tabii kademe kademe buraya kadar geldik. Bundan sonra da herhalde kara toprağa gideceğiz.
eti bıçakla kesiyorsun. Çoğu insan makineyle kesiyor. Onlar işi bilmeyen mi oluyor?
Şöyle bir şey, yani bıçağın ayrı bir lezzet verdiğine ben inanıyorum yani. Çoğu
Bu
Zaten biz görürüz yani YouTube kanalıysa buluyoruz.
müşterimiz yani bıçakla tercih etmeyi daha çok beğeniyor.
Bizim de şeyimiz var ya orada. Tamam olur. Yani isim söyledik mi çıkıyor zaten.
Şaban Usta diye yazacaksın, çıkar. Dönerci Şaban Usta.
Aynen.
Dönerci Şaban Usta.
Aynen öyle.
İki yarım, bir kere, iki gazoz. İki tane yarım.
Yani daha doğal demek istiyorum yani.
Bir tane çeyrek.
Evet, ben de böyle seviyorum.
Yani dışarıda daha doğal yani öyle diyeyim.
İki gazoz.
Şöyle etin lezzeti de zaten görüntüsünden belli bence.
50 abi.
Tabii zaten birçok şey zaten artık konuşmaya bile gerek yok yani. Kendisini gösteriyor yani.
Tabii.
Kendisi konuşuyor yani.
Et kendisini gösteriyor zaten.
Var mı arkadaşlar sipariş?
Bir tane tek aldım ben.
Şimdi ustamız siparişler hazırlayacak. Biz de bu sırada çekimimizi yapalım.
Ya bu şey telefonda şeyde olsun. Yoksa ne olsun nasıl?
Böyle yaptı. Ekran kartı şey, ekranı çektim şey.
Sen öyle yapıyorsun.
Ben benim telefonu olsun.
Burada bir de yani hani bizim 3-4 saat çok yoğun geçiyor yani.
Ben mantıklı şey abi. Ekran dediğin
Özellikle yani.
onlar da yasal oluyor biraz. Yok.
Yarım saat sonra yani bu çekimi bile yapamayabilirsiniz yani çok yoğun olduğu için.
Tabii burası Gaziemir'de bayağı bilinen bir yer.
Şey, tavuk
Şaban Usta denelim mi?
Aynen öyle.
Gaziemir'de tek diyorlar. Burada ekmek arası şu anda onu hazırlanıyor. Bol miktarda koyuyorsunuz.
Tabii. Bak böyle tabağımız var abi.
Yan tarafa da çekebilirsiniz.
Hemen kullanabilirsiniz.
Pandemiden böyle yayınlarken dersin kimse pek oturmuyor şu an.
Şöyle tabakta mı ikram ediyorsunuz?
Tabii böyle tabakta sade de yapıyoruz.
Şöyle.
İsteğe bağlı.
Tabii öyle isteyene de verebiliyoruz.
Evet.
Kendi çay ocağımız var yani.
Bol çek.
Müşterilerimize çay ikram ediyoruz. Öyle söyleyeyim.
İşletmemizin sahibi de burada. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Tabii ismim Ekrem, firma sahibiyiz. İşte burada yaklaşık bir 20-25 senedir gelen misafirlerimize, müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Mustafa yağ getir Mustafa.
Döneri çektiniz zaten, onun için söylemeye gerek yok.
Evet.
Yani şimdi şöyle, şu an eskiden bütün dönerler hemen hemen böyle yapılıyordu bir 30 sene önce. Ama şimdi geldiğimiz noktada her şey hazır, her şey fast food'a döndüğü için şimdi artık bir elin parmakları kadar geçmiyor. Yani tamamen doğal kendi hazırlayan firma sayısı çok az.
Bekle orada biraz. Bir gemi daha. Dur bu ayrı ya, bunun başka yeri yok.
Çalışma süremiz çok kısıtlı.
Evet,
İşte saat 12'de başlıyor.
Onları sen ver geliyor.
Normalde genelde 3'te bitiyor bazen.
Nereye?
Bir daha takviye yapıyoruz döneri.
Şimdi dün Ekrem abi söylemişti ya. Ekrem abi.
5'e kadar sürüyor en geç. 5'te bitiriyoruz.
burası bayağı bir yoğun oluyor arkadaşlar.
Evet.
Gaziemir bölgesinde Şaban Usta dendiğimiz zaten herkes burayı gösteriyor. Bilindik bir yer.
32 liralık oldu paket.
Gaziemir'in neresi diye geçiyor burası?
Gaziemir meydanda, merkezde, meydanda Lozan Caddesi'nde.
İzleyen insanlar, bilmeyen insanlar için.
Hemen meydanda Ziraat Bankası'nın karşı sokağın içindeyiz.